Türk çocuğu atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır demiş Mustafa Kemal Atatürk. Şu anda Ankara'da Türk Tarih Müzesi ve Parkı'ndayım. 1000 yıldır Anadolu'yu yurt edinmiş, yurt tutmuş, zaferden zafere koşmuş atalarımızı ve tarihimizi daha iyi öğrenmemizi sağlayan bu muhteşem müzeyi gelin beraber keşfedelim. Burası Etimesgut Bağlıca'da bulunan Türk Tarih Müzesi ve PARKI. Kapalı müze alanı ve açık hava park alanı olarak iki bölümden oluşuyor. 50 bin metrekare park alanında Cumhurbaşkanlığı forsunda da yer alan 16 Türk Devleti'nin şanlı kurucularının, Anadolu'yu imar eden Selçuklu hükümdarlarının ve 3 kıtaya hükmeden Osmanlı padişahlarının heykelleri yer alıyor. Türk İslam bilim tarihine adını altın harflerle yazdırmış onlarca Müslüman Türk bilim adamının ve halklara manevi önderlik etmiş büyüklerin de heykelleri mevcut. Modern dönem bilim sanat adamlarımız, Türk Edebiyatı'nın hafızalara kazınmış temsilcileri ve yakın dönem tarihimizdeki önemli şahsiyetlerin heykelleri bulunuyor. Bahçede en eski Türk yazılı destanlarının olduğu kaya anıtlarının birebir replikaları da mevcut. Ergenekon Destanı, 1453 İstanbul'un Fethi, 1915 Çanakkale Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nın tasvir edildiği kompozisyonlar gerçekten harika. Yine bahçede göçebe Türkleri temsilen 3 adet otağı bulunuyor ve birisinin içine girebiliyorsunuz. 6000 metrekare kapalı alanda ise 4 adet devasa panoramik resim, kütüphane ve kafeterya yer alıyor. Panoramik resimlerde kronolojik olarak Ergenekon Destanı, Malazgirt Savaşı, İstanbul'un Fethi ve Kurtuluş Savaşı sahneleri görsel olarak anlatılıyor. Ayrıca Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı Şahi Topu'nun replikasını da görebilirsiniz. Zaferlerle dolu tarihimize dair hafızanızı tazelemek için bu muhteşem müzeye mutlaka siz de gitmelisiniz. 26 Ağustos 1071 yılında Sultan Alparslan'ın Müslüman yurduna dönüştürdüğü Anadolu topraklarında ilelebet özgürce yaşamak temennisiyle gezi, keşif, lezzet için beni takip etmeye devam edin.